Ankara'dan geliyorum. Öncelikle bugün bir barış komisyonu var biliyorsunuz. Bu ülkenin barışa, kardeşliğe, akan kanın durmasına ihtiyacı var. Hepimizden fikir miyiz? Ama bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bir başvuru da var iktidar tarafından. Ne diyor? Selahattin Demirtaş tahliye olmasın diyor. Adaletin olmadığı yerde barış olmaz. Diğer bir konu, Barış Elçisi, Barış Güvercini, Ahmet Türk Mardin Belediye Başkanı niye görevini iade edilmiyor? Olmaz. Ekrem İmamoğlu neden tutuklu? Şimdi bir yandan cezaevlerinde Edirne'de insanları tutacaksın. Bir yandan seçilmiş belediye başkanlarına kayyum atacaksın. Bizden fedakarlık bekleyeceksin. Biz fedakarlık yaparız barış için, hiç sıkıntı yok. Ama sen de lütfen Selahattin Demirtaş'ı da, Ekrem İmamoğlu'nu da, Zeydan Karalar'ı da tutuklatma. Bir kez daha söylüyorum, adaletin olmadığı yerde barış olmaz. Peki hanımefendileri görüyorum, çocukları görüyorum, gençleri görüyorum, emeklileri görüyorum. Çıktı iki gün önce bu Cumhurbaşkanı kişi başına düşen milli gelir on yedi bin beş yüz dolar dedi. Yani burada bulunan herkes altmış bir bin lira gelire sahip aylık. Burada altmış bir bin lira evine para giren kim var merak ediyorum. Çalışıyorsun, emeklisin, siz yok. on altı bin lira emekli maaşı alıyorlar, yirmi iki bin lira asgari ücret alıyorlar. O zaman sokakta, çarşıda görebilirseniz ilk gördüğünüz A K P'li milletvekilinin yakasına yapışın. kırk beş bin lira eksik ver, verin paramızı deyin. Burada çocukları görüyorum, okula gidiyoruz değil mi? Okulda size yemek veriyor mu okul? Hayır. Ama bu ülkede milli gelir on yedi bin beş yüz dolar Recep Bey'e göre. Yersen. Şurada herhangi bir evin kirası on beş bin liradan ucuz mu? Ama emekli on altı bin lira maaş alıyor. Utanmadan, sıkılmadan milli gelir on yedi bin beş yüz dolar. Yalan. Bakın burası dolu, dışarısı dolu. Ablam hesap yapmaya başladı bile. Adaleti, sosyal adaleti, ekonomik adaleti sağlamadan önce barışı getiremezsin bu ülkeye. Bir grup seçkin zenginleşmiş, milyon milyar dolarları var. Bir grup seçkin ülkeyi parsellemiş, kalan seksen beş milyon bütçenin yüzde onu ile geçinmek zorunda kalıyor. Olmuyor. Bakın buradan pazara gideceğiz. Türkiye'nin her yerinde pazarları geziyorum. İnsanlar pazara çıkamıyor. İnsanlar elektrik faturalarını yatıramıyor. İnsanlar kiralarını veremiyor. İnsanlar halk ekmek kuyruğunda, bayat ekmek kuyruğunda. Ama beyefendiye göre milli gelir aylık altmış bir bin lira. Bak Recep Bey, herkese tamamlayacaksın bu parayı. Kaç kişisiniz evde? Dört kişi var mı? iki yüz kırk bin lira ayda para geliyor o zaman size. E Tayyip Bey öyle diyor. Tayyip Bey öyle diyor. Siz kaç kişisiniz evde?
Oo, sana üç yüz altmış bin lira geliyor. Sen en zenginimizsin. Ama Tayyip Bey öyle diyor. Ha nerede para o zaman? Para o yarattığı zenginlerin servetini seksen altıya bölerek, seksen altı milyona bölerek bunu yapıyor. Demek ki hem hukukta adaleti, hem ekonomide adaleti, hem sosyal adaleti sağladığın zaman bu ülkeye barış gelir. Öyle sözlerle, cümlelerle bu iş olmaz. Biz sokak sokak gezmeye devam edeceğiz. Sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Birbirimize güvenelim, bize güvenin. Bu ülkeye barışı Cumhuriyet Halk Partisi getirecek. Bizim dönemimizde siyasi cinayetler ve siyasi tutuklamalar olmayacak. Bizim dönemimizde Tayyip Bey'in yarattığı kayyum modelini bir kenara bırakacağız. Seçilen belediye başkanı beş yıl boyunca o kenti yönetecek. Ne zaman gidecek biliyor musunuz? Sandıkta siz onu yollayana kadar. Son olarak bizim dönemimizde emeklimiz, işçimiz, çocuklarımız, gençlerimiz huzur bulacak. Yani Türkiye Cumhuriyeti bütçesi önce ezileni, gençleri, çiftçiyi, emekliyi mutlu edecek. Beş tane müteahhiti değil. Güzel günler yakın diyorum. Türkiye seçime gitmeli diyorum. Sandıkta bu zalimleri yollamalıyız diyorum. Bunu Kürdü, Arabı, Türk'ü, Yörüğü, Alevisi, Sünnisi hep beraber yapacağız. Bugün burada olduğumuz için, bugün buraya geldiğiniz için çok mutluyuz. Hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Güzel günler yakın.